Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan Pacify'ın son bölümü olan Karargah bölümünü bitireceğiz bugün. Yanımızda yeniden Oyun Evreni var. Hoş geldin diyelim ona da.
Merhaba. Hoş bulduk.
Ve başlıyoruz.
Olsun.
Bekle.
URL takip etmek mi?
Bu ne lan?
İyi, iğrenç. Evet. Ya ben biliyorum az bir şey. Oynadım azıcık.
Welcome to Pod HQ, Paranormal Activity
Oha.
Şuradan al şunu.
Helpers Headquarters.
Şuraya takacağız.
Paranormal yardımcı karargahı.
Main goal, keep all entities contained.
Çekil. Aç şurayı.
If you have questions, check the documents in the research offices.
Gel takip et beni.
Thanks for helping us during this power outage.
Aa dur.
Ben kızlar tuvaletine girmem ama ya. Öyle olmaz öyle şey. Bura nere lan?
<laughs> Burada bir pil daha olması lazım sanki. Pil bul, pil pil.
Aa, pil buldum.
Aa, takmışsın zaten. Sen neden kızlar tuvaletine gidiyorsun?
Lan lan lan, kapandım. Kapana kısıldım. Lan.
Gerizekalı, orada bir şey olmuyor.
Ha! Bu ne?
Bak Atlas kankacım, canım arkadaşım benim. Sen sadece beni takip etsen olmaz mı? Gel çabuk.
Kanka sen de bilmiyormuş gibi davran.
Ya.
Sen de bilmiyormuş gibi davran o zaman video için.
Yo yo, gerek yok. Biliyorum arkadaşlar. Ben çok az biliyorum ama bu kadarını biliyorum. Buradan sonra galiba şuradan çıkacağımızı biliyorum, bu kadar.
Şurada takıyor muyuz lan?
Pilim var mı?
Bu ne lan?
Hı.
Burada pil var.
Ya pil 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 pil. Bana sal pili. Dur.
Burada da var bir tane. Kendi kendini imha etme sistemi çok fazla varlık kaçarsa kendi kendini imha etme sekansı başlayacaktır.
Al onu. Çabuk gel çabuk.
Kendi kendini imha etme programı binadaki her şeyi yok edecektir. Varlıklar derhal hücrelerine döndür.
Atlas çabuk gel.
Varlıklar. Hangi varlıklar? Bu ne lan? Lan burada niye bowling var lan?
Lan.
Aga be. Dur bekle, vuracağım.
Aha, bowling'den atacağız galiba. Hadi be.
Oy!
Aa, bunları atacağım.
Tam isabet.
Ben de hepsini devirdim biliyor musun?
Yenisi gelsin, yenisini bekliyor. Yenisi gelsin.
Oğlum burası pil şeyi lan. Bir sürü pil var. Ya, sanki.
Olmadı.
Atlas. Atlas çabuk gel.
Oy!
Atlas çabuk gel. Al şuradan bir pil. Sen neden küçük odana koysun?
Alamıyorum, benim pilim var.
Tamam gel takip et o zaman beni.
3 tane pilimiz var şu an.
Tamam gel buradan çıkıyorum. Dur pili. Bir tane pil takma yuvası olacak. Aynen taktım. Bu kadarını biliyorum. Ne yapacağız bilmiyorum burada.
Perili simülasyon. Yeni PAH çalışanlarını eğitmek için kullanılan basit bir perili deneyim simülasyonu. Etkinleştirilmesi için güç verilmesi gerekir. İçeri girdikten sonra simülasyonu çözene kadar çıkamazsın. Bazı çalışanlar simülasyondan dönmedi. Anladım. Küçük muhafaza ünitesi. Küçük muhafaza ünitesinin birçok ruh barındırır. Paranormal manyetik teknoloji kullanılıyor. Ünitenin elektriği kesilirse tüm ruhlar...
Oha Atlas! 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 Takip et lan beni. Bir şey buldum lan.
Ne oldu?
Gel lan. Gel. Oğlum. Şuraya baksana.
Oha!
Bunlar çok tanıdık değil mi?
Lan! Bir dakika. Bu Ali Baba'nın şeyi bu.
Oğlum.
Güller cadının. Bir de bebek.
Lan. Kanka pilleri böyle şarj edebiliyoruz.
Vallahi. Bir de saman var.
Pilleri buradan şarj edeceğiz. Kanka burada bir kapı var ama hiç hayra alamet bir kapı değil valla.
Bekle geliyorum.
Atlas bu kapı bana bir yerden tanıdık geliyor ama.
Bu ne lan? Yok kanka ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Sanki o kapı bana... Sakın oradan gitme bence.
Bu ne lan? Gel gel gel. Gel çabuk gel.
Dur. Dur. Pil alıyorum.
Acil gel, acil.
Ne oldu?
Gel gel.
Dur.
Burada bir yer var. Şu pili de alıyorum giderken. Gel gel.
Lan. Atlas neredesin?
Aşağı indim gel.
Tamam ben de atlayayım aşağıya. Oho.
Ya bu da hiç hayra alamet değil ya. Lan. Aa. Böyle mi öldüreceğiz canavarları?
Atlas biz nasıl? Oh. Evet galiba biz canavarları buraya getirip öldüreceğiz.
Kan biz bittik ya, çok zor.
Nasıl oğlum? Buldum. Nasıl öldüreceğimizi anladım sanırım yani bir tık oyunu anladım gibiyim. Kaç.
Kanka hiç hayra alamet ses değil ama.
Holding cell lost power.
Oh. Ne yapacağız? Çabuk yukarı çabuk.
Bu açılmasın lütfen aç.
Açılmasını istiyorsan kaç.
Kanka içeride şey var.
Kaç.
Abla var. Pakize abla var içeride.
<gasps> Ne? Çapçakla beni Pakize abla ölmedi mi? Meow, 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 meow. Neredesin oğlum sen?
Ben kayboldum sanırım.
Çapçakla beni Pakize ablayı serbest bırakacağım.
Exit var lan burada.
Oğlum neredesin? Ben seni göremiyorum ya.
Aha, exit var lan.
Oğlum neredesin? Ben çapçakla beni Pakize abla
Lan. Buraya gelmiş miydik? Aynen, yine aynı yere geldik.
A holding cell does not have power.
Nezarethanede güç yok. Geri zekalı mısın?
Biz bittik.
Exit'e gel.
Holding cell lost power.
Exit'e gel. Kanka Exit'e gel.
Geliyorum. Aa! Burada Pakize abla var lan.
Gelsene. E zaten çıkardı mı Pakize ablayı yoksa?
Çıkarmadım da elemanı görüyorum şu an.
Nereden görüyorsun?
Bunu öldüreceğiz sanırım bir şekilde.
Holding cell door open.
Aa! Aa!
A paranormal entity has escaped.
Gördü beni.
Oha. Kanka demek
Geliyor, Allah kahretsin ya.
ben Exit'ten çıktım abi.
Aa! Allah geliyor. Allah kahretsin, sıkıştım.
Yukarı gel akıllı.
Oh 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 oh.
Açıl.
Kanka ben bittim.
Hayır ölemezsin. İyi bebeğim var akıllı.
İyi bebeğim yok.
Holding cell lost power. Entity is not
Nasıl yok?
Aa!
Almadın mı?
Öldü!
Open.
Öldü!
A holding cell does not have power.
Öldürdün mü?
Evet.
Bu kadar mıydı oyun yani?
Hayır oğlum, daha bir sürü Ali Baba falan da var daha. Öldü. Lan.
Neredesin sen?
Allah kahretsin.
Holding cell lost power.
Allah kahretsin, Ali Baba da geldi.
Neredesin?
Holding cell door opened.
Aha. Nasıl öldüreceğiz onu da?
Holding cell door opened. A paranormal entity has escaped.
Allah kahretsin.
Paranormal varlık kaçtı. Ali Baba geldi, Ali Baba.
İnşallah yakınımda değildir.
Kanka.
Holding cell lost power.
Bu ne lan?
Atlas, bu sen misin? Lan!
Hayır.
Bu kim oğlum? Orası! Lan!
<laughs>
Bana geliyor şerefsize bak.
An entity is not contained. A holding cell is open. Holding cell lost power.
Dur.
Holding cell does not have power.
Burada bir şey yapacaktık.
Holding cell lost power.
Atlas neredesin?
Holding cell door opened.
Bir saniye. Paranormal varlık kaçtı diyecek şimdi. Dur. Atlas. Atlas dur, bu ses hiç ayrı.
Kanka Ali Baba geliyor. Aa!
A paranormal entity has escaped.
Ya ablacığım bir git ya. Oğlum jumpscare attı lan.
Kanka biz sanırım bunların hepsini öldüreceğiz.
Holding cell door opened.
Oğlum kolay o zaman.
Too many entities have Self-destruct sequence initiated.
Bu ses hiç haline alamet. <gasps>
Minutes until self-destruct. 3.
Ben ölürsem ne olur? Bir denesek mi?
Hayır.
Çok merak ettim.
Holding cell door opened.
Gel buraya bebeğim.
A paranormal entity has escaped.
Lan! Kanka!
A holding cell is open. Cell door.
Kanka kanka kanka.
A holding cell does not have power.
Benden şey aldı. Kuru kafa aldı.
A paranormal entity has escaped. Holding cell door opened.
Oha! Anladım.
A paranormal entity has escaped. Entity has escaped.
Cadı geldi, cadı geldi.
Ben öldüm.
Siktir git cadı.
Holding cell. A paranormal entity has escaped.
Çıkacak evlat.
10. Contamination detected.
Hayır.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Hayır. Atlas öldük.
Self-destruct activated.
Well, that didn't go according to plan.
Holding cell lost power.
Hadi ya. Benim gülüm niye yok? Aa ben gül almadım. Gül alalım mı? Bir şeyler alacağım ben. Ben bir bebek. Bir tane gül aldım. Aa her şeyim tam mı? Aynen her şeyim tam. Değil. Bir pil lazım.
Holding cell door. A holding cell does not have power.
Yedim.
A paranormal entity has escaped.
Atlas neredesin?
Aşağıdayım.
Atlas neredesin?
Aşağıdayım dedim ya.
Aşağıdasın da ben de aşağıdakini göremiyorum.
Entity is not contained. A holding cell is open. Holding cell lost power.
Bu bizi yavaşlatıyor değil mi?
Hı hı. Öldür onu.
Geldi mi gelmesi gereken yere?
Holding cell lost power. Holding cell lost power.
Ne yapıyorsun oğlum?
Niye ki?
Ya of gitti oğlum, ölmedi.
Ölmedi mi?
Holding cell lost power. A holding cell does not have power.
Kanka şuradan gücü kesilecek.
Bura ne?
Holding cell lost power.
Hı hı.
Holding cell lost power. Holding cell lost power.
Ben pili doldurmaya gidiyorum. Kanka bu ünite ne zaman bozulacak?
Bilmiyorum.
Holding cell door opened. A paranormal entity has escaped.
O ses neydi? Birisi kaçtı. Kim kaçtı biliyor musun?
An entity is not contained.
Bilmiyorum.
A holding cell is open.
Oh!
A holding cell does not have power.
Tabii. Oğlum bana gelmedi. Kaç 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 kaç. Geyik kaçmış.
Samanımı aldı lan.
Benimkini almadı.
Holding cell door opened. A paranormal entity has escaped. Holding cell door opened. Too many entities. A paranormal entity has self-destruct sequence initiated. Minutes until self-destruct.
Öldüm.
3.
Hallet çabuk. Pilleri. Pilleri hallet.
An entity is not contained. A holding cell is open. A holding cell does not have power.
Kanka pilleri hallet. Duyuyor mu?
Contamination detected. Begin decontamination.
Alo.
Atlas.
Duyuyor mu?
Ha şimdi duyuyorum.
Ya niye cevap vermiyorsun ya?
AFK'yım dedim ya. Cadı abla.
Hallet pilleri dedim ya.
Ya cadı abla.
A paranormal entity has escaped. Holding
Benim şeyimi
Kanka
cell lost power.
çaldı bu arada.
öleceğiz, pilleri halletsene.
Nerede piller?
Minutes until self-destruct.
Ya of.
2.
Ya niye AFK kalıyorsun? Pilleri hallet.
If you don't get everyone back in their cells, everything will be destroyed.
Hallediyorum. Halletmeye çalışıyorum.
An entity is not contained. A holding cell is open.
Önemliydi de o yüzden Atlas.
A holding cell does not have power.
Gel buraya. Gel al ye şunu.
Holding cell lost power.
Ya. Sen de gel. Hı? Hı?
Self-destruct sequence deactivated.
Sen de gel. Atlas dur. Gel de böyle gör.
Holding cell door opened.
Ben şey almaya gidiyorum. Gül almaya gidiyorum.
A paranormal entity has escaped. Too many entities have escaped. A paranormal entity has escaped. Initiated. Minutes until self-destruct. 3. A paranormal entity has escaped.
Hı.
An entity is not contained. A paranormal entity has escaped. A holding cell does not have power. Holding cell lost power. Cell lost power. Paranormal entity self-destruct sequence deactivated.
Atlas.
Hı.
Ben gül bir de saman almaya çıktım.
Hı hı.
Holding cell lost power.
Yani gül aldım da saman almayı unutmuşum.
Tamam. Okey, şu an çok fazla güvendeyim.
Holding cell lost power.
Öldün mü sen?
Hayır.
An entity is not holding cell door. A holding cell is open. A holding cell does not have power. Has escaped. A paranormal entity has escaped.
Değiştir. Tamam. Hatta sakin ol.
Holding cell door opened. Holding cell lost power.
Hallettim.
A paranormal entity has escaped. A holding cell is open.
Atlas.
A holding cell does not have holding cell lost power.
Hı.
O sesler ne oğlum?
Bekle oğlum, şu adam öldürüyorum şurada. Ali Baba kaçacak. Arka tarafa git, Ali Baba kaçacak.
Holding cell door opened. A paranormal entity has escaped.
Kaçtı ya.
Neredesin? Atlas neredesin?
Hı.
An entity is not
Bekle.
Neredesin?
contained. A holding cell is open. A holding cell does not have power.
Aha burası.
Önce herkes çıkınca mı başlayacak? Şey canavarı çıkacak.
Bence öyle değil ama.
Oğlum o zaman ne zaman çıkacak bu canavar? Ses neydi?
Holding cell lost power.
Ali Baba öldü.
Ah iyi. Şuradan.
Holding cell door opened. An entity is not contained. A holding cell is open. A paranormal entity has does not have power. Holding cell lost power. Holding cell lost power.
Atlas bu arada sana mükemmel bir haberim var.
Holding cell door.
Arkaya, en arkaya git.
Holding cell lost power.
Oha, 3 tane açık.
Holding cell door opened.
Hocam Atlas sana ne haberim var biliyor musun?
Ne oldu?
A paranormal entity has escaped.
Tüm pilleri bak, tüm pilleri haritadaki bu map'teki şu anki tüm pilleri ne yaptım biliyor musun?
Hı.
Şarj yerine koydum.
Ali Baba geliyor ya.
Nereye geliyor?
An entity is not contained. A holding cell is open.
Radyoaktif yere mi?
A holding cell does not have a paranormal entity has self-destruct sequence initiated.
Kapayım mı burayı?
Minutes until
Tavuğumu aldı.
Kapayım mı Atlas?
Bekle, kapat.
self-destruct. 3. Holding cell lost power.
%40 olmuş. Aha göz. Neredesin Atlas? Öldüm. Ne ara ya? Ali Baba'yı öldüm. Yaparsın değil mi?
Self-destruct sequence deactivated.
Atlas.
Hı.
Ben yukarıya canlanmaya gidiyorum.
Holding cell lost power. An entity is not contained. A holding cell is open. A holding cell does not have power. Holding cell lost power.
Geleceksin mi?
Hemen iniyorum.
Holding cell lost power. An entity is not contained. A holding cell is open. A holding cell does not have cell door opened.
Atlas ne yapıyorsun?
Ezbere basıyorum dediğim buydu.
A paranormal entity has escaped. Holding cell door opened.
Ha tamam.
Too many entities have escaped.
Öldüm.
Entity self-destruct sequence initiated.
Öldün mü?
Yok ölmedim ama ölmek üzereyim.
Minutes until self-destruct. 3.
Ali Baba şu an dışarıda.
Atlas çabuk gel. Tamam. Tavuk veririz.
Benim tavuğum yok.
Güç gerekli diyor.
Holding cell lost power.
Dur. Bozul artık sen de be ya. Atlas bu bozulmuyor ama.
Holding cell door opened. A holding cell lost power contained. A holding cell is open. A holding cell does not have power.
Eleman orada.
Ne yapacağız?
Minutes until self-destruct. 2.
Bir dakika kaldı hadi.
Holding cell lost power.
If you don't get everyone back in their cells, everything will be destroyed.
Holding cell door open. A paranormal entity has escaped.
Hayır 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 hayır. Bas git. Bu arada benim bebeğimi aldım. Bu arada malzemem bittiği zaman direkt koş koş yap, tamam mı? Direkt koş hemen. Hemen al. Hemen.
An entity is not contained. A holding cell is open. A holding cell does not have power. Holding cell door opened.
Gel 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 gel. Atlas Atlas Atlas.
A paranormal entity has escaped. Minutes until self-destruct. 1.
Hadi lan. Ya Atlas.
Hı.
Atlas. Bu kol için güç gerekli diyor.
Bunu anlamadım işte.
Atlas. Pacify geliyor. Pacify geliyor. Ne oldu?
Eleman çıktı.
Tamam.
Geliyor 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 geliyor.
Geliyor. Bitiriyorum sen. Vallahi bitiriyorum. Gel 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 gel.
Şimdi elemanı çıkışa mı götürüyorsun?
Evet.
Keşke çıkmasaydık be.
Ha, gel gel gel. Heh, adamın üstüne saldım.
İyi.
Adam öldü Müge Hanım.
Ha, bitti mi oyun?
Ve hadi. Bitti. İşte bu. İşte bu. <coughs> Bitti lan.
Ki.